Şimdi size Sivas'ın meşhur yemeği olan tavuklu keşkeğini yapacağız. Size malzemelerimizi anlatacağım. Önceden ıslatılmış 2,5 su bardağı keşkek, bir çay bardağı yağ, bir de orta boy soğanımız. İlk önce soğanlarımızı küçük küçük doğrayacağız. Tencereyi ocağa koyup yağ ve soğanımızı koyuyoruz. Soğanımız kızarasıya kadar kavuruyoruz. Soğanımız kızardı. Şimdi keşkeğimizi koyabiliriz. Şimdi de tavuklu keşkeğimizin tavuğunu yapacağız. Tenceremizi ocağa koyup biraz yağ katıyoruz. Sonra da tavuğumuzu. İyice kavuracağız. Yemeklerimiz kısık ateşte pişmekteler. İyice kavrulan keşkeğimize kaynak su katıyoruz. İyice kavrulan etimize bir adet soğan doğrayalım.